Merhaba arkadaşlar, Aşk Çeyiz kanalımın değerli izleyicileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir video izlemek istiyorsunuz arkadaşlar? O zaman doğru seçim, doğru kanaldasınız. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde hayatına devam eden, ayrıca tüm sevilen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış Emanet dizisinin sevilen başarılı oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanal izlemeye devam edersiniz. Sizler de dizi ile ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalımızı mutlaka izlemezsiniz arkadaşlar kanalımda videolarımı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için teşekkür ediyorum.